Nereye gireceksin? Macera parkuru. Sonunda Beren macera parkuruna girebiliyor. Çünkü artık boyu yetiyor. Buraya girecek. Evet. Bekleyelim. Beren macera parkuru için hazırlanıyor ve çok heyecanlı. Yıllardır bu anı bekliyor Beren. Çünkü bir türlü boyu tutmuyordu. Berenciğim, hazır mısın? Beren çok heyecanlı. Evet, Beren hazır. Şimdi birlikte yukarı çıkacaklar ve parkura başlayacağız. Sağlam mı, sağlam mı Beren, kontrol et. Beren bay bay yap. Beren bay bay yap kız. Aha gittiler. Vallahi hiç bay bay da yapmıyor. Beren bay bay yap. <laughs> Beren gitti. Ben de çekiyorum. Evet. Beren oradan başlayacak. Ve parkura devam edecek. Anlatıyor abi şimdi onlara. Başlıyorlar. Haydi bismillah. Yavaş yavaş. Dolaşa dolaşa devam ediyorlar. Şimdi orada ipler geçecek öbür tarafa. Ben de yukarıya doğru geçeceğim birazdan. Ve devam ediyorlar parkur turuna. Birazdan zipline bile var. Evet, yeşilde yürüyorlar. Daha sonra filelere geçecekler. Şuradan devam edecekler. Ben de başka bir açıya geçeceğim. Evet. Şimdi öbür ipe geçiliyor. Ve şimdi ipte devam ediyorlar. Sal kendini bakalım. Vay. O nasıl bir geçişti öyle? Devam et. Hop. Evet, Beren devam ediyor. Hareketlerine devam ediyor. Bu şimdi ilk geçişi. Muhtemelen bir sonraki geçişi daha hızlı olacaktır arkadaşlar. Oradan sonra şu alan. Ve Beren tek ipte dolanıyor şu anda. Evet, iplerden geçmeye devam ediyor. Gördüğünüz gibi. Aferin. Evet, şimdi yeşil patili alana geldik. Yeşil patili alanda macera parkurunda devam ediyoruz. Evet. Geliyor Beren. Geliyor Beren.
Bravo benim kızıma. Bir sonraki geçişi muhtemelen daha hızlı olacak. Şu anda çünkü ilk yapıyor. Biraz tedirgin olması normal arkadaşlar. Bir sonraki dönüşünü güzel yapacaktır. Daha iyi yapacaktır. Abi de onu bekliyor orada güvenli bir şekilde. Bravo kızıma. Devam et. Bizi izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Beren ve Selen TV'ye abone olmayı unutmayın. Biz çok eğleniyoruz. Evet. Şimdi de mavi alana geliyorlar. Mavi alan. Hop. İplerin geçişi yapılacak. Ve mavi alana geçilecek. Evet, mavi alanı biraz daha kolay geçiyor olabilir. Aşağıya baktığı için biraz tedirginlik yaşıyor ama yine de geçiyor. Ve şimdi zipline bölümüne geldik arkadaşlar. Birazdan zipline'da görüşürüz. Ve zipline bölümünde bir sonraki zipline geçişini başka bir açıdan yapacağım. Geliyor. <laughs> Evet, Beren kendi başına devam ediyor. Şimdi abiden öğrendi ve kendi başına devam ediyor. Evet, devam ediyor. Yürü bakalım, yürü.
Kardeşin oradan girecek ki Biz de bu tarafa geçelim.
Devam et. İşte böyle. Devam ediyor. Beren devam ediyor. İpe geçecek. Şimdi oradan öbür tarafa geçilecek. Hop, Beren devam ediyor. Şimdi buradan devam ediyor. Parkur. Evet, Beren devam ediyor. Beren kaç senedir macera parkuruna girmek istiyordu arkadaşlar. Boyu yetişmiyordu. İlk defa yapıyor bunu ve çok mutlu. Abisi ona bir kere gösterdi nasıl dolaşacağını. Şimdi kendi dolaşıyor. Çok iyi. Cesaret güzel iştir. Bravo. Evet, yine yeşil alana geldi. Yavaş yavaş geçiyor. Abisi de onu bekliyor orada ama kendi yapıyor. Tek başına yapıyor. Bravo kızıma. <coughs> Bravo Beren, bravo. Yaklaştıralım. Çok iyi. Ve sonrasında da mavi parkuru geçip zipline bölümüne gelecek. Evet, yeşil alan bitmiş. Hop, şimdi mavi kısım. Mavi kısımdan sonra zipline. Yürü bakalım Beren Esma. Bak, abi gibi böyle hızlı. Haydi yürü bakalım. Bu turu daha hızlı döndük arkadaşlar. Çok iyi. <laughs> Beren çok heyecanlı. Ve zipline bölümüne geldik. Şimdi o tarafa geçeceğiz. Bu şekilde birkaç tur atacağız biz. Abi gidiyor. Hop. Şimdi Beren gelecek. Hızlı at Beren kendini. Hop. Beren çok hızlı gitti. <laughs> Bravo Beren'e. Hop. Bravo Beren'e. Ve bitti.